Herkese günaydın. Bugün annemle beraber nereye geldik? Hemen şuradan göstereyim.
Çamlıca girişine. Hı.
Çamlıca Kule'ye geldik.
Kulesine. Hı.
Bugün yirmi dokuz Ekim e, iki bin yirmi üç Cumhuriyet'in yüzüncü yılı kutlu olsun.
Hı.
Biz bugün e, bizim için önemli olduğu için ne ördük? E, Çamlıca Kule'ye annemle beraber kahvaltıya geldik. Bak. Çamlıca Kule.
Ben de kutlayayım. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı herkese kutlu olsun.
Anne, hava bugün şansımızdan bulanık.
Hı. Yine de güzel canım.
He.
Açılıyor. Bulanık da açılıyor yine de.
Bura İstanbul'un e, konum olarak Üsküdar'a bağlı diye düşünüyorum herhalde. E, aslında anne şundan beraber gitmek isterdik ama seninle.
Çamlıca'ya değil mi? Vallahi mı?
Neyse yürüyek gel ya. Yavaş yavaş yürüyor zaten. Çok uzakta.
Uzak mı? Ha.
Ama bak bura böyle sakin, manzaralı, yüksek. Bak teş orada adalar görünüyor.
He.
Kameradan görünüyor mu bilmiyorum da. Pazar günü böyle kafa dinleyeyim, sakin, e, sessiz biri olsun diyorsan, yürüyüş yapayım diyorsan, arabanla ta buraya kadar geleceksin. Sonra böyle ha gelip yürüyeceksin, manzaraya bakacaksın.
Yürüyor. Çok güzelmiş manzara da.
Annem de yanında hiç şey getirmiyor, termosundan çay kahve getirmiyor ki içsek.
Vallahi. Elimizde onu mu taşıyak lan?
Ne var aha geldik şu çimenliğe.
Ha, bismillah.
Ha bak şurada çimenliğe oturur şurada.
He, ben çok severim çimenlikte oturup da.
E niye getirmedin o zaman?
Bilsem getirdim sana salatalık diye.
Allah Allah.
Yanımıza almadık bugün.
Aynen öyle, hıyar getireceksin, domates getireceksin.
Gideceğimiz yer çok güzel yer diye almadım.
Yufka getireceksin.
He, alsaydım. Vardı akşam yiyordum.
Hep mi ben düşünüyorum? Her şeyi mi ben sana söyleyeyim?
Sen mi düşünüyorsun? <laughs> Ben acele çıktım, sabah sabah acele çıktım.
Sen niye düşünüyorsun ki? He sen acele çıktın.
Heh. Hadi bakayım. Bak bak dolanıp gezecek işte.
He. Bak kule şöyle arkamızda gördüğünüz gibi.
Gezelim görelim. Vallahi billahi bu nasıl kuleymiş Allah'ım yarabbim.
Anne senin de annemin normalde yükseklik korkusu yok ama böyle şeylerden tedirgin oluyor. Dur ben buraya nasıl çıkacak?
He. Gözümü yumup çıkacağım.
Merdivenden çıkacak ha?
Ama yok lan çıkamam vallahi.
Merdivenden. Niye?
Hiç çıkamam merdivenden.
Tek tek çıkacak.
Yok yok ama ora biter.
Kaç kaç tane merdiven var söyleyeyim mi?
Ora biter mi kaç yüz beş yüz mü bin mi?
Ne bileyim.
Vallahi.
iki bin altı yüz basamak.
Vallahi ama Recep ne ben aldın geldin ya. Neyse ben kenarda otururum. Sen nereye çıkıyorsan çık döküldü.
O daha düz yolda yürüyemiyorum. Ne örüyorsun ki ne?
Vallahi ayağımı zor kaldırıyorum lan zaten.
Abo.
Bakma dolan dolan gideceğim işte oraya.
Dur bak anne o zaman ben seni sırtımda taşırım.
Şimdi de İstanbul'a. Git sen ben.
Kaç kilosun ki sen?
Salak mısın nesin? yetmiş üç.
Tamam ben seni sırtıma alırım şöyle. Bir hatta deneme yapak gel ben.
yetmiş mi ne? Git salak. Şaşırdı ne oldu?
Allah Allah.
Ha.
Abo annem şimdi teklemeye başladı.
He, bak.
Geldik abi şuraya.
Hiç. Hani altmış yaşına geldi yürüyebilse.
Yavaş. Bugün yirmi dokuz Ekim olduğu için her yerde bak her yerde bayrak görüyor.
Bayraklar.
Çok güzel ya. Vallahi.
Dalgalan şerefli şanlı bayrağı.
Gecelerde gecende gecelerde bu böyle e, Türk bayrağı şeklinde ışıklar yansıtılıyor.
Yurdumun bayrak vardı.
Tamam.
Ana bunun tek gözü yok baksana.
Ana gözünün tek işi yapmış. Pis, pis, pis. Gözünün tek kendinden mi kapanmış?
Şimdi güvenlik noktasından geçtik. Nereye doğru gidiyor? Lan kedi kaçıl şuradan.
Çamlıca Kulesi'ne.
Hani bak bura Üsküdar'a bağlıymış. Üsküdar Belediyesi. Doğru bildim. Çok büyük ya.
Allah Allah.
Vallahi bak hele. Hani başım döner ha.
Gözüm cayar ya.
Hı?
Nasıl bir nereye ta tepeye çıkmayak da. Şöyle içeri dışında da görünmüyor.
Nereye kadar çıkacaksa vallahi ben de bilmiyorum.
Git lan git çıkmayak. Ne olacak ortasında kalmak.
Kız niye buraya kadar geldik? Para da verdim bir de.
Kaçtı? Aman Allah.
sekiz yüz, dört yüz, dört yüz.
Ama o ne Recep sen de şaşırdı da ne olacak?
Ne öğreneceğim?
Ah kiresini çekilir kulenin yanında ya.
Parayla, parayı ne öğreneceğim ya? Parayı ne öğreneceğim abi söyle. Ne öğreneceğim mesela?
İşte bir şey ne bileyim.
Hadi buraya çıkmamış olsak ne öğreneceğim?
He, yemesi içmesi içinde olsa da gitmez diye.
Yeme içme yok. Yeme içme de ayrı.
Heh, İyiymiş dedik. Gitsek gitsek çıksak.
Yeme içme de ayrı ayrı.
He, burada.
He.
Allah Allah.
Bak hele hani üstüne devrilecek gibi kız.
Ki zaman oraya bakmayak canım.
Bak bir tane bak.
He, çok baktım dışarıda.
Bir tane bak abi.
Aman aman gitme bismillah.
İçeride böyle bir yer karşılıyor bizi. Buraya rezervasyon, rezervasyon yaptırarak geldik. Ee, şimdi yukarı çıkacağız asansörle. Recep Murat Yalçınkaya. Tamam. Teşekkürler. Gel anne.
Tamam.
Hı hı. Gel. Önce kahvaltı yapmak için internet üzerinden online rezervasyon oluşturduk. Ee, saat dokuzdan on iki arasını ayırt ettirdik. Bak şu an saatimiz kaç? Saatimiz on buçuk. on buçukta geldik mesela. on ikiye kadar masa bize rezervasyonunu orada oturabilir. Hiçbir şekilde sıkıntı yok yani. Ben gözlüğümü sana verdim la.
Hı.
Tamam.
Hı. Bismillahirrahmanirrahim işte.
Gel.
Masa numaralarınızı söyler misiniz? yüz on.
Bismillah.
otuz beş.
Ha. Çıktı indiğim ben
Engelliyor muyum?
Çok güzel.
Nasıl yükseklik? Kulakların kapandı mı?
Yok.
Vallahi mı?
Hiçbir şey vallahi.
Benim şu an kulaklarım kapandı.
Vallahi. Niye? Ha, ses yok, gürültü yok.
Hmm. Şu an kulenin tam bur burasındayız. yüz yetmiş altı metre yükseklikteyiz. Burada, bura otuz beşinci kat mı?
otuz dokuzuncu kat.
otuz dokuzuncu kat. Şu an biz kaça çıkıyoruz?
Hmm.
kırkıncı kat.
kırk. Da yüz seksen bir.
yüz seksen bir metre. Misafirlerin çıkabileceği en üst nokta burası.
Ha, oldu.
Ha, anladım.
Ha, tamam.
Teşekkürler.
Teşekkür. Allah.
Hemen masamıza oturmamıza gerek var mı? Şu an bir, yo bir dolanalım.
Dolalım.
Önce bir gezelim. Ha tamam. Anladım.
Ha.
Merdivenlerden bir alt kata inip oradan asansör efendim.
Hmm.
Gel anne.
Hmm.
Öyle mi? Teşekkür ettim. Çok sağ olun. Tamam. Masamız burası.
Ha.
Masa burası. Onu anladık gel.
Aynen. Ha, ha.
Biz şimdi bir arka doğru gidelim. Şöyle bir bakalım.
Gel bak gel.
Gel hadi bakalım. Gel.
Adam şu anda böyle.
Bir bakalım.
Şuraya bak.
Tamam masa burada otururuz. Yürü bakayım.
Sana dışarıya mı bakayım? Allah'ım Allah'ım. Eyvallah Allah. E, çok da yüksek görünmüyor ama Recep.
Hmm.
Ee, İstanbul ayağının altında.
Aynen.
Boğaz, evler, yeşillikler.
Gel bakayım.
Allah'ım ya. Deniz üstü. Sisli buslu.
Hı?
Sisli buslu.
Aynen. Suslu puslu.
Neyse. Hmm. Nedene gidiyor hocam.
He, kule üç yüz altmış derece böyle şey. Açık. Herhalde bir altı, bir alt katı herhalde daha da şey.
Ha. En büyük bura herhalde.
Hmm.
Allah Boğaz görünüyor, köprü görünüyor. Tam İstanbul'un bura ortası. Şu şura nereymiş Recep? Şurada işte bayrak yeri olan yer.
Aynen.
Orada mı?
Nere?
Ha, şu bayrak.
Ora, ora Çamlıca.
Orası Çamlıca le he.
He, şura Çamlıca Camii.
Hı, Çamlıca Cami.
Ora işte kulenin karşı tarafı. Burada Çamlıca diye geçiyor.
Hmm, burası Çamlıca he. Ondan işte her tarafta çam çok.
Buralar nereye tam bilmiyorum ki ben bakayım başka nereye biliyorum burada.
Hmm. Camiler birbirine kokuyor bak he.
Şurada zaten on beş Temmuz Şehitler Köprüsü.
He.
He, şura Üsküdar tarafı, Kız Kulesi daha orada.
He.
Hmm.
Çok güzel döne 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 İstanbul'u seyret. Bak her taraftan görünüyor, görüyor.
Hmm. He.
He. Vallahi billahi işte İstanbul, işte güzellik, işte yaşam.
Hadi gel masamıza oturak.
Gel.
Bir kahvaltı yapak.
Allah'a billahi.
Ha şurası.
Evet. İstanbul'un güzelliğini işte bırakmazlar. Biz İstanbul'da yaşıyor diyor adamlar.
Bırakır mı lan?
Ya.
Annemle beraber manzaralı yerde kahvaltımızı yaptık. Şimdi yavaş yavaş gidiyor. Bu kuleden, e, bu kulenin şimdi restoran katından aşağı ineceğiz merdivenlerde. Ondan sonra da ne öğrenecek? Asansöre binecek. Bu arada e, biz tek kişilik bir kahvaltı aldık. Tek kişilik kahvaltıya e, üç yüz küsür para verdik. E, bir tane, iki tane çay geliyor. Tek kişilik kahvaltıda iki kişi e, rahatlıkla doyabilir. E, ben, ben de bir tane yanında portakal suyu içtim soğukça. üç yüz elli dört yüz lira ödedik iki kişi. Artı bir de buraya çıkma parası var. O da işte yetişkinsen, öğrenciysen hep değişiyor. yüz yüz elli lirada o var. Toplamda yani bir kişi buraya, iki kişi buraya çıkıp kahvaltı falan yapsa ortalama beş yüz beş yüz elli civarı, haberiniz olsun. Şimdi merdivenlerden indik.
Burası çıkış yeri lan.
Hı?
Çıkış yeri mi?
He, çıkış orada çıkacağız. Biz sağdan gidip burada sol taraf çıkarıyor.
Q R kodları muhafaza okutarak birlikte bulabilirsiniz. Please scan the Q R code to blue for instant cafe.
Ama anne arada kalacak. <laughs> Evet. Nurhan Hanım çok güzelmiş değil mi?
Hı hı.
Gel şuradan gidiyor. Şu telefonu bir tutsana. Biz gelebiliyoruz mu abi?
Vallahi kaç bunlar yaşlı için alıp geliyoruz ya.
Annem gelecek ha. Ben de değil.
Bakalım kaç kişiler?
Tamam. Hah.
Parasını?
Ücret.
Hı.
Gel gel.
Geri.
Ha gel. Biz de annemle beraber şimdi annemin dizi ağrıdığı için şuna binecek. Gel biz arka arkasına binek, şuraya binsen.
Diğerleri o zaman gitti.
Bin anne. Hop. Bin.
Bismillah.
Çok mu yüksekmiş?
Yok iyi.
Tut şunu şöyle bir.
Kalanlar onlar mı? O zaman onlar kendi yürür abi.
Hadi bismillah. Daha
Böyle arabaya bindik elektrikli. Bizi götürüyor, tutun anne aman ha.
aşağı doğru kayıp gidecek.
Evet.
Gidiyor bak şöyle bir arabada. Bir arabada buraya kadar getiriyormuş vallahi. Hı hı.
İyiymiş, ben bundan çıkartsalar dedim.
Ben haberim olsa seni bundan çıkarırdım ana.
Vallahi Allah. Allah çok güzel.
İyi tutun aman anne.
Ama hep baklar.
<laughs> Ne?
He buraya şöyle bir şey yapsalarmış sen.
Aman ne güzelmiş bu.
Ya pek güzelmiş adam. Her şey, her kolaylık var.
Aynen öyle.
Yaşlıya, gence, yürüyenlere. Benim gibi. Ağız yarak çıkanlara çok güzel.
Evet. Neyse anne hadi şanslıymışsın ki bak araba denk geldi ha.
Allah. Ben şanslıyım.
Vallahi mı?
Allah.
Şaban ayağına evlendin ondan da şanslısın bence.
Ee, vallahi. Adam beni üzme diyor mu?
İyi vallahi üzme diyorum bana. Güzel bir turdu. Çok güzel bir turdu. Aynen. Güzel bir pazardı annemle beraber bence. Vallahi elimden geldiği kadar e, gezmeye çalışıyorum.
Aha.
Nereye gitsek, nereye gezsek diye merak ediyorsanız ya da şuralara gezebilirsiniz diye bize öneride bulunacaksanız yorumlara kesinlikle yazın.
Aha.
Değil mi anne?
He, tıklamayı beğenmeyi unutma.
Yazsınlar. Aynen.
Yazsınlar tabii canım, şurada şu var, burada bu var diye biz de gezeriz.
Yazsın. Aynen öyle, biz ona göre gezeriz. Ha bak çıkışa doğru geldik.
Gezelim görelim.
Bak buralardan çıktık.
Bak sen de şöyle bayrak diyeceğim.
Çamlıca Kulesi orada kaldı. He.
Allah Allah. Hı.
Ya burada son durağımız.
Haydi.
İniyor değil mi abi?
Euzubillahimineş.
İyi indirdi kız.
Bismillah. He, çok güzel oldu. Vallahi yürümedik.
Vallahi pek iyi oldu.
Heh.
Anne yoksa şunu Martin'e binek. Arkama atla seni götüreyim.
İyi tepedeklaşayım. Allah Allah. Bilmediğim o mu kaldı? Ne yapacağım? Biz yola geldik. Vallahi ben yiyeceydim, karnım tok. Sen çok yemedim.
Ne, ben yemedim mi? Ben zaten kiloluyum diye yemedim. Yeter ne öreceğim ya.
Ya nasıl görsen sen daha beş kilo aldın.
Ya ye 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 yemenin sonu yok ki anne.
Yemeniz ne oldu? Beden neyle beslenecek ne?
E tamam yeter. bir yetmiş boyumuz var.
Hiç.
Tamam altmış dokuzda kilom var. Yeter.
Öyle olur mu?
E kaç olacaktım ben?
Biraz kilo olursa insan daha şöyle görkem olur.
Ya ne alaka ne alaka ya. Allah Allah.
Ha ne alaka olur mu lan?
Git.
Zayıf ne? Hala Recep bak şu iş görmüyor Recep.
Ama.
Bize hoş geldin diyor. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Aman aman kaplumbağa bak bak kaplumbağa açık. Aman. Şuna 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 şuna. Allah'ım ya Rabbim.
Dur dur.
Şunun güzelliğini ah gördü. Heh.
Ama.
Ormanlar.
Anne nasıl gördün ki?
Ya çam. He sağa soluna bak işte ama bak. Bak tırnaklarına Recep Bey. Bak bak bak. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Bayramın senin de kutlu olsun. Bayram kutlamaya mı çıktın? Değil mi? Bizi mi dinliyorsun, bizi mi dinliyorsun?
Allah Allah.
Gözlerini açtın da. Şuna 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 ya Rabbim nasıl açılmış. Bu yoldan geçiyormuş da koyun çocukları nereye gidiyormuş ha? Koyun çocuklar buna dirlik bilmemiş ki yolu geçsin. Ha ya sen de.
Allah. Görüyor. Bak ben şunun yanından geçtim görmedim, annem nasıl da gördü.
Böyle bak bak.
Bak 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 bak.
Şuna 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 şuna.
Neyse kaplumbağa kendine iyi bak, yolun açık olsun.
He he. Yoldan geçme sen ezerler.
Vallahi aynen öyle, akıllıdır. Kendinize iyi bakın.
He, Allah'a emanet olun. Bizi seyretmeyi, bizi tıklamayı, bizi beğenmeyi unutmayın.
Hah, abone olmayı, yorum yapmayı.
Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı.
Bir dahaki seferlere nereye neye gezeceksek onları yazabilirsiniz.
He he.
Biz de ona göre uygunsa, müsaitsek gezer tozarız, haberiniz olsun.
İstanbul'un içindeyiz Allah'a şükür.
Aynen öyle.
Ha.
Kendinize iyi bakın. Bakaleciler hadi bay bay.
Hadi bay bay.